Olay yeri fotoğraflarını bastın mı?
Yok, basmadım.
A- amirim ben Doruk gelmedi, Doruk sandım da kusura bakmayın.
Olur böyle şeyler, olur. Ne zaman başlayacaksınız?
Şahin Başkomiserimi bekliyoruz. Şimdi gelir.
Odanızı hazırlamamışlar hala.
Evet ama benim şikayetim yok.
Şimdilik yok diyelim. Şahin başkomiserle uğraşmak biraz zordur.
Doruk nerede?
Buradayım başkomiserim.
Yener amirinize kahve söylediniz mi?
İçmeyeceğim ben, işimize bakalım.
İyi hadi başla Umut.
Siz devam edin, ben geliyorum.
Evet tamam. Sen devam et, devam et.
Emredersiniz.
Şşş. Şahin ne yapıyorsun?
Sürekli tepemizde ya.
Ne diyeyim adama, işe gelme mi diyeyim?
Gelmesin. Hallederim ben.
Allah Allah.
Efendim? Niye arıyorsun beni? Ne? Tamam. Ben buluşacağımız yeri söylerim sana.
Bu komşuyla aralarında bayağı bir sorun varmış. Adam e, belediyeye defalarca şikayet dilekçesi vermiş. Son açtığı dava dosyasında hepsi var.
Komşudan bir şey çıkabilir. Bir araştıralım orayı.
Oğluyla konuştum. Ya adamın ifadesini doğruluyor. Olay saatiyle ilgili sağlam tanıkları da var. Ya tabii yine de... İpek Hanım, siz ne düşünüyorsunuz? Birlikte aldık ifadeyi.
Ee, cinayet saatinde nerede olduğunu kanıtlıyorsa söyleyecek bir şey yok.
Bu mimarı bulduk mu kavga ettiği?
Hesap hareketlerini istedik başkomiserim. Ödemelerden izini bulabiliriz diye tahmin ediyorum.
Amirim bana beş dakika müsaade.
Tabii tabii odaya geçeceğim ben zaten.
Şahin sen bir beş dakika gelsene benimle.
Tutanağı değiştirmişsin. Aferin.
Aynen. Aynen. Ama amirim başka bir şeye karışmasın. Kendi işini yapsın, psikologluk.
Ben sana açıkça bir şey söyleyeyim mi? Bence gayet güzel bir ikili oldunuz. Allah, yani öyle düşünüyorum ben.
Yapma amirim, kadın polis değil.
Biliyoruz oğlum polis olmadığını. Zaten sana polis değil bir tane psikolog lazım. Oğlum kadın zeki, iş bitiriyor. Görüyorum yani.
Sen bunun için mi çağırdın beni gizemli gizemli?
Ayakkabısının teki nerede bu kadının?
Kayıp.
Hmm. Sana bir şey hatırlatıyor mu?
Tesadüf. Başka bir şey olma ihtimali yok. Adam hapiste.
Biliyoruz hapiste olduğunu.
Ha o zaman. Başka bir şey yoksa.
Hırsızlık süsü verilmeye çalışılmış ama benim aklıma takılan başka bir şey var. Ayakkabının teki. Muhtemelen katil aldı. Onun için önemli bir detay olmalı. Bir anı. Daha önce işlediği bir cinayetten bir anı.
Bir gelir misin? Ne oldu? Az önce toplantıda sesin çıkmıyordu. Yine konuşmaya başlamışsın.
Yok, ben sizin otoritenizi sarsmamak için sustum. Hem Yener Bey de vardı toplantıda. Sizin otoriteniz sarsılınca siz sinirlenip saldırganlaşmaya başlıyorsunuz.
Ne yapayım ben, şöyle uzanayım mı toplantı masasına?
Anlamadım.
Seans seans. Böyle ayakta olmuyor da.
Ben şu an seans yapmıyorum ki. Gözlemliyorum, sizi anlamaya çalışıyorum.
İyi bari. En azından anlamaya çalışıyorsun. Bu da bir gelişme.
Ben sizi kıracak bir şey mi yaptım?
Kırılmak nedir ya?
Canınızı mı sıktım anlamında sormuştum.
Evet, sen benim canımı sıkıyorsun.
Siz şu anda bir şeye sinirlenmişsiniz ve sinirinizi benden çıkartmaya çalışıyorsunuz.
Yok, benim genel tavrım bu.
O zaman tavrınızı değiştirmek için çalışmak zorundasınız. Çünkü ben sizin stres topunuz değilim. Ben şimdi uzaklaşayım, siz bu konuda biraz düşünün. Belki beni anlarsınız.
Aynen, uzaklaş.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.